Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Önümüzdeki yıllarda pandemi olmadan daha iyi bayramlar geçirmemiz dileğiyle herkesin bayramı mübarek olsun tekrardan. Şimdi neden böyle arka fonda bunun iç döşemesi var? Sebebi tabii ki bu ürün. Tabii kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi piyasadaki en iyi lastik markalarından biri olan Michelin'in bir ürünü. Umarım lastikteki başarısını bu üründe de gösterir. Ürün A yüz bir'de yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir günü insert'e giriyor. Siz bunu muhtemelen yirmi iki Temmuz sabahı izliyor olacaksınız. Bir aksilik olmazsa. A yüz bir'de insert'e giriyor. Ben önceden temin etme imkanı sağladım. İyi oldu bizim açımızdan. Şimdi ürünümüz şöyle gri bir şişede geliyor. Güzel bir sprey başlığı var. Kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Şöyle hatta şurada şöyle koruması, kilit mekanizması falan da var. Güzel. Yani güzel kaliteli bir hissiyat veriyor şu sprey başlık. Şişesi de fena değil. Tasarımı da fena değil. Şimdi ön tarafa baktığımızda yağsız formül diyor. Güzel bir şey. Antistatik formül varmış. Yani tozlanmayacak diyor. Ve orijinal görüntü veriyormuş. Fabrikasyon bir görüntü veriyormuş. Parlaklık vermiyormuş. Hemen arkasına geçelim şişemizin. altı yüz elli mililitrelik bir şişe. E, Avrupa üretimi olduğunu söylüyor ama hangi ülke olduğunu söylemiyor. Şurada Türkiye'deki distribütör bilgileri var ama çok ufak okunması güç. Burada da torpido ve deri temizleyici istiyor ama şuralara baktığımızda suni deri diyor. Neyse şunlara bir bakalım hızlıca. Aracımızdaki torpido, plastik, vinil, suni deri ve benzeri parlak ahşap bölümleri temizler ve korunmuş, mükemmel durumda tutmamızı sağlarmış. Bu önemli bir nokta, gelişmiş U V koruması sayesinde güneş ışığının zararlarını en aza indirir, çatlama ve solmaya karşı koruma sağlar. U V filtresi gerçekten varsa güzel, sevindirici. Eşsiz formülü kuru ve bakımsız iç yüzeyleri yeniler. Orijinal fabrika görünümüne kavuşmanızı sağlar ve bakım yapar. Hiçbir kalıntı bırakmazmış. Yeni taze bir koku bırakırmış. Kötü kokuları yok edermiş. Tamamdır. Kullanım şekli ne diyor bakalım. Onlar nasıl tavsiye ediyor uygulamamızı. Kullanmadan önce kutuyu ilk, iyice çalkalayın her zaman olduğu gibi. Yüzeye eşit miktarda püskürtün ve bir dakika bekleyin diyor. Temiz bir mikrofiber havluyla kir, toz ve vücut yağlarını gidermek için iç yüzeyi yavaşça silin. Aslında farklı bir şey yok. Standart sık sil şeklinde. İçeriğinde ise non-iyonik yüzey aktif maddeler varmış. yüzde beşten azmış ve parfüm varmış. Limon parfümü ama başka detay vermiyor. Bu konuda bir tırnak açıyorum. Subaru Outback Boxer Hakan abi sadece şu maddelerle vaat ettiği şeyleri yapabilir mi? Aşağıda bir yorum yaparsan çok seviniriz. Arkadaşlara da aydınlatıcı bir yol göstermiş olur. Yani U V koruma olduğunu iddia ediyor. Antistatik formülü olduğunu iddia ediyor. Lütfen bir açıklama yaparsan sevinirim. Üretim tarihi burada yedi sıfır altı diyor. Yani yaklaşık bir ay önce üretilmiş. Güzel. Raf ömrü de beş yılmış. Ürün böyle. Şimdi ben Michelin'in kendi, yani bu ürünleri sattığı Michelin Lifestyle diye, yani şu tarz ürünleri, işte lastik, basınç ölçer ve benzeri ürünleri sattığı web sitesine baktım, yabancı sitesinde.
Bunun parlak olan versiyonu da var. A yüz bire sadece mat görünüm, yani orijinal görünüm olan versiyonu gelmiş. Tabi insert'te şampuanı giriyor, jant temizleyicisi giriyor, hızlı cilası giriyor, başka tekstil temizleyicisi yani döşeme temizleyicisi vesaire de giriyor da ben yani çok hızlı cila test ettim. Jantlarım zaten plastik kapak olduğu için jant testi yapmam birazcık güç. Hızlı cila dediğim gibi tekstil temizleyicisini belki şu üründen memnun kalırsam belki onu da alıp bir test ediyor olabiliriz. Bu ürün eksikliğim vardı aslında iç kısımda. Yani iç kısım temizleyecek, koruyacak bir ürünüm yoktu elimde. Biraz da bahane olmuş oldu. O vesileyle bu ürünü almış oldum. Fiyatı yirmi dört doksan beş. Diğer ürünlerin fiyatı değiş-, değişkenlik gösteriyor. otuz beş liralara kadar çıkabiliyor. Tek bir fiyatla gelmemiş. Bu da dipnot olarak bilgimiz olsun. Şimdi ben burayı ikiye ayıracağım bantla. Sağ tarafa uygulayacağız. Sonra uygulamadığımız tarafa bir de bakarız. Bir de dış trimle, yani iç, iç kısım için diyor ama ben dış kısımda bir plastiklere uygulayıp bir de su testi yaparız. Videoyu da sonlandırırız. Hadi şimdi uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce bir çalkalıyoruz. Bu arada tabi atladım. Ürün çok yoğun bir şekilde limon kokuyor. <laughs> Limonata gibi de kokuyor diyebilirim. Rengi de çok açık renkte bir sarı. Şimdi gösterecek e, imkanım yok. Şöyle güzelce biraz daha çalkalayalım. Ben az önce de çalkaladım. Şimdi şöyle güzelce şuralara bir şöyle yaklaşık bir, bir dakika bekleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle mikrofiber bir bezle hafifçe yedirerek kurulayacağım. Hmm. Şöyle bantımızı durmayacak galiba ama şöyle sıkıştırayım. Bir de bezin tersice şöyle bir geçelim. Bakalım sonuç nasıl. Evet arkadaşlar. Evet, bir matlık söz konusu. Şöyle bantla ayırdığımda çok bir fark görmedim ben. Yani ciddi bir fark yok ama bu tarafa göre bir matlık, bir kadifemsi hissiyat oluştu. Bir de şimdi şöyle iç kısımda torpido da uygulayalım. Evet arkadaşlar, ben buraya da sıktım. Bir tık daha sıkayım. Biraz bekleyelim. Bir dakika kadar.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dakika bekledim. Bakalım vaadini yerine getirecek mi? Şöyle bir de ters kısmıyla alalım. Evet, içeride daha belirgin. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Şu sert plastikte çok ürün kendini belli edemiyor. Şu kısım biraz daha yumuşak olduğu için airbag kısmı orada daha size faydalı olur diye düşünüyorum görsel açıdan. Evet, şöyle çıkarttığımızda şöyle hatta bir daha. Evet arkadaşlar. Şurası daha yağlı, evet. Burada çok daha net belli oluyor. Şimdi şuraya geçelim, bakın. Gözüküyor mu kamera? Evet. Çok net bir şekilde gözüküyor. Şurası daha yağlı bir tabaka. Bakın burası daha mat kaldı. Tam benim de istediğim görüntü. Güzel. Ürün başarılı. Kalıcılığı hakkında fikrim yok. <laughs> Onu da e, test eder. Daha sonra yayınlarım. Şimdi bir de dış trimde bakalım ne yapacak. Onu da merak ediyorum. Yani dış trim için bir firmanın önerisi yok ama bakalım ne yapıyor. Evet, güzel arkadaşlar. Ben beğendim ürünü bu şekilde. Şimdi bir de dış trimlere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle dış trime bir uygulama yapacağım. Bakalım bir farklılık olacak mı? Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dakika geçti. Hatta şöyle biraz daha geriye alayım. Arkadaşlar ürün kuruyor hemen. Evet. Şimdi şöyle ayırdığımız zaman şurayı da alırsak. Evet arkadaşlar, içerideki gibi bir, yani şu an kamera ile görmeniz pek güç olabilir ama bakın. Şurada bir çizgi var. Yani şu taraf daha yağlı gözüküyor. Herhangi bir ürün uygulaması yok burada. Yıkamıştım sadece. Şurada yağlı bir tabaka var. Burası mat bir görüntü aldı ama yani bir yenileme vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Şimdi de su testi yapalım arkadaşlar ve videoyu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, ürünümüzün testini bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Ee, ürün nasıl bir ürün? Yani iç kısımda beni mutlu etti açıkçası. İç torpido kısmını uyguladığımda bir fark olduğunu gördüm. Bir mat kadifemsi bir hissiyat oluşturdu. İç kapı döşeme kısmında çok fazla randıman alamıyor gibi görünsek de ışıktan ve plastik kalitesinden dolayı ben şu anda baktığımda aslında ışıktan herhalde göremediğimi düşünüyorum. Başarılı bir ürün. U V filtresi de varsa gerçekten bu fiyata güzel bir ürün. Fiyat performans ürünü olduğunu söylerim ama birazcık torpidon ve plastik aksamlarının da temiz olduğu için farkı ciddi manada görmemiş olabiliriz. Ama yirmi dört doksan beşlik bir fiyatıyla alınabilecek ürünler arasında olduğunu söyleyebilirim. Dış kısımda yaptığım uygulamayı da uygulama sonrası, e, yıkama sonrasında alt kısımlarda yorumumu yazacağım ne olup ne bittiği konusunda. E, durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Almak isteyenler varsa A yüz birden temin edebilirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.